Düşmanı değiliz ya da arkadaş değiliz.
Ama agresifliğe gerek
Lütfen
Hayır yani
yok ama yani.
kullandığınız cümleleri...
beni niye sevmiyorsun, niye nefret ediyorsun anlarım da bana aşık mısını ben
Evet.
Aşık yani hani hoş değil bir de Zuhal Hanım,
anlayamadım.
Ya Zuhal Hanım, sanki düşmanız, sanki böyle bir ayrılmışız gitmişiz.
yani dediğim gibi bunu ailelerimiz izleyecek, yapmayın böyle şeyler.
Bana böyle düşman gibi yaklaşıyor, böyle şeyler yapıyor falan.
Ne gerek var? Hayır. Bir daha duymayacağım böyle şeyler.
Sen dönüyor dolaşıyorsun, bütün olayı ikili ilişkiye bir şekilde bağlıyorsun.
Yahu, ya Zuhal Hanım kendi açısından bakıyor, benim de kendi açımdan bakıyor.
Mutlaka.
Benim de insanlar izliyor. Yani belki de...
Ha
Yapmayın o zaman böyle şeyler.
Ama Aa, ya siz de bana kötü davranıyorsunuz.
Yapmayın o zaman. O zaman böyle yorumlar yapmayın. Hoş değil.
Ya bu benim özgürce fikrim.
Bakın lütfen ben yoruma devam edeceğim.
Bakın sizin gibi özür de dilemiyorum. Kusura da bakmayın da demiyorum.
Ben yoruma devam edeceğim.
Devam edin buyurun.
Zuhal Hanım, krep bana hamursu geldi.
Evet devam et.
Bir de dedim ki beşamel sos hiç yok üstünde. Ben beğenmedim açıkçası.
Tamam.
Tadı da hoşuma gitmedi. Bu kadar yorumlarım.
Beğenmedim.
Krebin gerçekten pişmesini vesaire inceliğini hiçbir şeyini beğenmediniz mi?
Peki Murat?
Kalın bu arada krep. Bu krep ince değil.
Bilmiyorum. Bana gelen krep gayet uygundu.
Ben mi yanlış görüyorum? Zuhal Hanım kalın değil,
Tabii tabii.
Bilmiyorum.
ıslak.
Çünkü bu tek tek yapıldığı için belki size ince olanı gelmiştir.
Yani
Belki olabilir.
İlkini ince yapmıştır.
Evet. Peki Murat?
Ya.
yok, kalın.
İzin verirseniz ben de bir yorum yapayım. Ben zaten çatalımı bıçağımı buraya bıraktım. Ben beğenmedim. Beşamel sos dedi. Hani zaten burada krep değil olay. Buradaki beşamel sosu falan hani mantarı.
Hayır.
Nerede? Ana unsur nerede?
Hı, tabii.
Hı.
Nerede yani? Hanımefendinin dediği gibi.
Tamam işte Zuhal Hanımcığım, ben zaten 3 aşamalı benim ara sıcağım.
Heh. Evet Sevda Hanımcığım. Zor bir yemek.
Siz gördünüz.
Gördüm.
Yok ben yorumlarımda da söyledim. Bu kadar sütlü şey yapacağım diyor.
Allah aşkına Zuhal Hanımcığım, bu krepte herhangi bir şey var mı?
Yapamamış.
Ne gibi?
Hayır, inceliği, kalını, tadı, tuzu.
Beşamel sos yok. Kaşar eritilmiş gibi.
Beşamel sosunu hayır üstüne koydum.
Nerede beşamel sos?
Krem
Zuhal
Ama yok.
bak.
Hanım
Şimdi yufka
Sevda Hanım
Bir de
kullanmış olsam
beğendi zaten, bitirdi tabağını.
benimki çok büyük. Onunki daha küçük. Onunki neredeyse yanmış.
yok.
Benimkinin içi birazcık
Yok.
Evet, bu arada onu da söyleyeyim.
daha
Yok.
Yanlış bu arada.
hamur.
Bütün
Evet.
Şimdi börek yapılmış olsa
kaşarlar yanlış.
Onunki çok ama çok pişirmişsin.
Evet.
Kaldır bakayım altını.
yok ama bak kaşı altını kaldırın.
Kaldır. Ah buyur.
Yok normal ama bak krep yapmışım ben.
Normal mi? O normalse bu niye
Ya
Bakar mısın?
böyle?
öyle olması gerekiyor çünkü kremalı
Üstündeki şeyler yanmış ya. Peynirler yanmış.
Vallahi sen tabii ki tersini
beşamel soslu mantarlı krep.
Sevda Hanım.
düşünebilirsin ama
Getirdiğiniz şeyler yetersiz bakiye.
Sen yetersiz bakiye tabii.
yetersiz bakiye mi?
Ha, yetersiz
Bu kadar yetersiz bakiye.
Eline
bakiyeyim şimdi.
Vallahi ben beğenmedim.
sağlık.
Tamam, o yetersiz tamam beğenmedim.
Tamam.
Otobüsten aşağı inebilirseniz sevinirim.
O, tabii o, tamam.
Sevinirim otobüsten aşağı inerseniz.
Tabii aşağı atlarım ben.
İnsanların hakkını yemeyelim.
Ha?
Akbil basamadı mı?
Basamadı.
Yetersiz bakiye diyorsun.
Durakta bekler öyle.
O kadar emek vermişim, krep yapmışım. Allah aşkına bir paçanga böreği değil, bir şey değil. Yani kalkıyorlar, kurt buluyorlar, yalan.
Bu insanlar bunu izlemek için mi açıyor sonuçta? Güzel bir şeyler öğrenmek, yeni bir şeyler katmak.
Ya herkes bir şeyleri yapacak, bir şeyler yapamayacak ama yani işte maalesef diyecek bir şey yok.
yani
Olsun Zuhal Hanım.
Şimdi Hünkar beğendi mi geliyordu Sevda?
Evet, evet.
Yanında ne vardı?
bulgur pilavı domatesli
Bulgur pilavı. Ona da kurt bulacaklar, onu da beğenmeyecekler.
Bulurlar, bulurlar anam, bulurlar. Beğenmez.
Bulurlar, bulurlar.
Bunlar hiçbir şey beğenmez.
Of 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 of.
Güzele güzel diyoruz Zuhal Hanım.
yapabilseydi beğenirdik yani, lezzetini verseydi.
Fakat şunu bir konuşalım. Gerçekten krebi tutturmak zor mudur?
Bence zor, ben zor olduğunu düşünmüyorum açıkçası kendi adıma.
Ya hayır zor efendim, zor.
Çünkü ne bileyim.
Nesi mesela tam böyle kritik noktası?
Ya Zuhal Hanım, krep yapmak bir kere onu lavaş şeklinde pişirmek.
Çok zor.
Ama zaten tavanın şeklini alıyor.
Yani tamam bir o zaman bir yapalım bakalım hep birlikte ekip olarak.
Sana mı zor, genelde mi zor? Hadi yapalım. Hadi hep beraber ekip olarak krep yapıyoruz.
Buyursun yapsın bakalım. <laughs> Ya sen bunu tutturun.
Sevda Hanımcığım, siz bugün ev sahibisiniz.
Ben sizi alnınızdan öpeceğim.
Biraz daha sakin olsanız. Bakın.
Sakin, sakin.
Çok sinirlisiniz ama.
Enerji.
Biraz sakin olun.
Tabii tabii enerji.
Her arada bunu yapsa bence düzeliriz.
Aa bunlar niye düşüyor? Bak nazara geldim ha. Vallahi menümü var ya. Mans'tan ha. Beğendiler. Vallahi kıskandılar.
Dün mesela Neslihan Hanım da çok gergindi. Bugün siz Neslihan Hanım'ı da geçtiniz.
Siz daha dur, çok pişman olacaksınız. Bak Nurgül gitti eve, bir puan daha verebilirdi. Öbürü diyor 7'yi de 6 yaptım ama işte.
Yok gerçekten ama.
Dur bakalım, valla tek doğru puan İbrahim'den geldi. Ne güzel, insanın içi rahat olması değil mi? Şu dünyada vicdanın rahat olması çok önemli bir şey.
Ben dün çok rahat uyudum Zuhal Hanım. Gerçekten öyle.
Evet.
Evet.
Ama Zuhal Hanım,
Ya işte bak Nurgül, senin vermediğin bir puan belki de onun şampiyonluğuna mal oldu.
Evet.
Çünkü daha geçen hafta bir puanla gene birisi kaybetti.
Evet.
Hep böyle, hep %90 böyle.
Biliyorum Zuhal Hanım, sürekli izliyorum, biliyorum, evet.
İşte iyi düşünün. Ne dedim?
O anda
Pazartesileri ekstra ben konuşma yapıyorum puanlamada. Bakın ilk günün heyecanı olabilir. Tanımıyorsunuz birbirinizi.
Olabiliyor tabii ki de.
Aman sonradan iyi düşünün. Menüyü bir daha söylüyorum. Defalarca soruyorum. Var mı değiştirmek isteyen, var mı değiştirmek isteyen diye.
Zuhal Hanım,
Değiştireni de görüyoruz işte. Bir puan altını veriyor.
Ben dedim ki ben yemeklere puan vereceğim ve ben karşımdaki kişilerin de öyle olacağını düşünüyorum dedim.
Evet ama sen de mesela şunu yapma bence. Hani bir şey olmuşsa sen gene hakkını ver. Ya yanlışa yanlışa cevap verme.
Zuhal Hanım yani olabilir ama bakın benim dediğim gibi gerçekten
Tepkini anlıyorum. Hani çok güzel olmuş bir yemeğe puan verirsin ama değil mi?
yani şunu söylüyorum, puan veririm, o ayrı bir durum.
Ha.
İnanılmaz bir menü çıkar karşıma.
Tamam, benim ilgilendiğim kısım orası.
Ben orada vicdanım, bakın ben ne diyorum, ben zaten adaletçi de bir insanım.
Ha tabii. Tabii haksızlık da yapma yani.
Benim vicdanım el vermez.
çok şükür biz de
Hukuk okuyorsun ya.
Ama şunu söyleyeyim, bakın işte keşke sizin adaletiniz de benim adaletim kadar kuvvetli olsaydı.
adaletliyiz ama maalesef dün işte
Ve gerçekten 2,5 saatte, bak ben bunu söylüyorum size. Genç yaşıma rağmen kalkıyorum, buraya geliyorum.
sürekli genç yaşıma genç yaşıma diyorsunuz da yani
Bakın ben eğitim, bakın.
ben sizden daha gencim.
küçük de değilsiniz, 26
Ben 23
Hayır,
yaşındayız.
yaşındayım.
ben size şunu söylüyorum. Ben bekar
Bir şey,
26 yaşındayız.
yaşıyorum.
sözünüze sadık mısınız? Sözünüze sadık mısınız?
Hangi konuda?
Şu an diyorsunuz yani ben
Muhteşem bir menüyle çıkın size ben puan veririm.
tehdit ediyorum ama işte ben puan vereceğim diyorsunuz ya.
Tehdit ediyorum demedim.
Tehdit ediyor ama mesela geliyor yok diyor düşük veririm, onu veririm.
Plan etme.
Ben size tek bir şey söyleyeyim.
Muratcan Bey, biz sizinle şey yapmasak olur mu Ya lütfen lütfen.
Tek bir şey söylüyorum. Şüpheyle sadakat yan yana olmaz. Umarım sözünüze sadık olursunuz.
Siz zaten bu tavırlarınızla kaybedersiniz.
Umarım, umarım.
Ben size söyleyeyim.
Umarım sadık olursunuz. Hiçbir şey demiyorum.
Benimle muhatap olmayın.
Ah.
Yarışma programı ne yapayım?
Gerek yok.
Kimle muhatap olacağım?
Benimle konuşmayın. 3 kişi daha var burada.
Burada hepimizin yorumlarını konuşuyoruz, ediyoruz.
Konuşabilirsiniz. Lütfen, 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 lütfen.
Birbirimizle paylaşıyoruz. Ne yapacağım size paylaşmayayım?
Ben size müdahale etmiyorum.
O İbrahim'le paylaşmayayım, ne yapacağım?
Siz de bana müdahale etmeyin lütfen.
Dün ben siz söylerken ben lezzeti düşünerek, neyi beğendiğim düşünerek bir anda o emek şeysini atlamışım Zuhal Hanım. Onun için.
İşte emek yani bakın ekstra zahmet isteyen yemekleri vardı.
Yoksa evet gerçekten yok emek zahmetliydi menüsü.
Yok değildi. Yani şimdi gün geçtikçe bunun daha çok farkına varacaksınız ama iş işten geçmiş olacak artık, yapacak bir şey yok,
Tabii. Aynen
Ama Nurgül
verdiniz.
öyle.
abla da beni zan altına atıyor. Diyor ki yok emeği atladım, şeyi atladım.
Ne açıdan?
Herkes diyecek ki Muratcan 6 verdi. Demek ki bu işte kasti bir şey yapıyor. Yani emeği düşünüyorduysanız verseydiniz Nurgül Hanım. Burada gelip yok ben emek diyor.
Biz neyi burada tartışıyoruz?
Ya böyle smile yapıp böyle insanlara güzel böyle tatlı görünmeyelim lütfen.
Biz de onu tartışıyoruz. Biz de onu tartışıyoruz.
Burada neyse onu verdik.
Biz de onu tartışıyoruz Muratcan.
Nurgül Hanım bakın.
Hayır, hayır, hayır. Nurgül Hanım Gerçekten.
Size Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Siz dün otururken de biz burada sadece yemeklere puan vermiyoruz. Burada bir emek veriliyor. Onun için zaten 3'ten aşağı puan veremiyoruz artık eksik olmadığı için.
Aynen.
Mutfağa giriliyor, bir efor harcanıyor. Siz de gireceksiniz 2,5 saat bu mutfağa.
Evet, tabii.
Ve inanın çok zor. Yani aynı tecrübeyi tadacaksınız. Ve ben gerçekten akşam evime gittiğimde başımı rahatça yastığa koymak isterim. Buradaki halim, yani dün düdüklü patlıyordu bir yandan bir yan, yani inanılmaz bir ortamda, inanılmaz bir gerginlikte yemek yaptım.
Ne?
Ve gerçekten yapılan yemekler kolay yemekler değildi.
Allah korusun.
Ama lezzet eksikliği vardı.
Ben lezzet eksikliği, tamam 7 verin 3 puan da lezzet eksikliğinden kırın o zaman.
Gerçekten.
Ve siz bugün geliyorsunuz diyorsunuz.
İşte ama ben bunu ona dile getirdim işte o anda.
Hayır ama şu an geçti. Siz artık bir şey yapamazsınız.
Evet.
Yani keşke, ben size şunu
Sadece dile getirmek istedim ama ben.
İşe
Ben de
söylüyorum.
yaramıyor.
Doğru değil.
bir şey.
Ben doğru bulmuyorum. Ben de o zaman bugün bunu vereyim.
O sizin görüşünüz, o sizin görüşünüz.
Yarın da diyeyim ki aa keşke bunu ver.
O sizin görüşünüz.
Ama verdim.
Ha evet.
Artık gerek yok.
Ben dile getirmek istedim.
Keşke yapmasaydınız o zaman böyle bir yorum.
Evet, insanı daha da canını acıtır yani. Düşün, verecektim vermemişim, hay Allah.
Yani. Evet.
Bazen de yemekleri beğeniyorlar. E sen diyor bunu da beğenmiştin. Hayır diyor, ertesi gün diyor ki aa doğru beğenmiştim.
Yok hayır, ben yemekler konusunda ben beğendiğimin üstüne
O yemeğe puan vermeyi unutmuşum diyor.
Ben şu anda Nurgül Hanım'ın bu yorumunu sadece ya ben Neslihan tepkisini çekmeyeyim de kendi günümde bana iyi puan versin diye.
işte öyle tamam.
Evet, aynen o şekilde yorumluyorum ben sizi.
Size tamam öyle düşünün. Siz öyle düşünün.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum bu arada.
Hiç gerek yok böyle yorumlar yapmayın.
Aa İbrahim de mi
İstediğiniz gibi
Ben de öyle olduğunu
öyle düşünüyor?
düşünebilirsiniz.
Evet.
düşünüyorum, evet.
Özgürsünüz.
Öyle bir şey olmayacak zaten.
Düşünce eminim zaten.
Emin olabilirsiniz. Evet.
Ben eminim.
Dün
Ben eminim.
Olmayacak öyle bir şey.
açıkçası adaletli bir...
Eğer menümü güzel yapıp da önüne istediğiniz vicdanınızla sizi baş başa bırakırım.
Aynen. Aynen öyle. Ben vicdanımla hesaplaşırım.
Ben size bunları söyleyerek bana ben biraz yumuşatayım da bana Neslihan Hanım daha yüksek versin diye mi söylediğimi
Problem yok. Aha. Kesinlikle. Evet.
Bazen öyle seni
zannediyorsun?
Evet.
tenzih ediyorum ama yapıyorlar bazen.
Ben yok.
Ya gördüğümüz şeyler.
Kesinlikle ben o konuda sadece
Neden peki bugün günah çıkarır gibi
Evet.
hayır, huzursuz oldum, bunu dile getirmek istedim ben.
işte bugün keşke verseydim diyorsunuz? Keşke getirmeseydiniz, dün
Huzursuz olmuş.
Yani
puanınıza
Vicdanen rahatlamak
keşke de
yansıtsaydınız o zaman.
istedi herhalde.
Keşke.
söylemeseydim demek ki.
Keşke.
Keşke de söylemeseydim.
Keşke söylemeseydiniz.
Evet.
Evet, bence de çok gereksiz bir yorumdu.
Bence de aynen.
Ama keşkelerle yaşanmıyor. O yüzden sıradaki yemeğe bakalım.
Bir puan daha verebilirdim diye dile getirdim masada. Vicdanım biraz daha rahat etsin diye. Ama karşıdaki insan bunu anlamadı. Gününü oynadığımı zannetti. Halbuki ben o niyetle söylemedim. Bilseydim böyle düşüneceğini kesinlikle hiç dile getirmezdim ben bunu.
Nurgül Hanım dün Neslihan Hanım'a çok düşük bir puan verdi bence. Haksızdı. Günü yaklaştıkça tedirgin olmaya başladı kendisi ve bu şekilde günah çıkarıyor.
Nurgül Hanım biraz seyirciye oynuyor. Beni kötü göstermeye çalışıyor. İşte ben ne bileyim işte vicdan azabı çekiyorum falan filan. Hani ben aynı puanı verdiğim için işte o bilerek verdi. İşte bu kötü adam. Beni böyle bir kötü adam ilan etmeye çalışıyor. Ama işte Türk halkı yemez bu numaralar.
Nurgül Hanım'ın puanımdan pişman oldum şeklindeki yorumunu samimi bulmadım. Tamamen aslında ben 7 verecektim ama 6 verdim deyip böyle ortamı yumuşatmaya çalışıyor. Kesinlikle kabul etmiyorum. Onun gününde de bana nasıl puan verilmişse emeğimi hiçe sayarak o şekilde puan vereceğim.